Çido, ne oldu, kavga mı ettiniz? Sezen yüzünden mi? Bak Çido, hepimize kızgınsın, seni çok iyi anlıyorum. Ama Ela da seni üzmemek için söylememiş.
Lütfen beni biraz yalnız bırakabilir misin?
Mete, plan değişti. Tamam mı? Alıcı bul, dükkanı satıyoruz. Hemen. Hemen satıyoruz. Tamam.
Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.
Buyurun efendim, ikramımızdır.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Bir de şunu vereceğim size.
Güzel. Bir tane daha verebilirdim ama tamam neyse ben.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Alın alın birer tane daha.
İyi günler.
İyi günler, iyi günler.
Güzel değil mi? Sevdiniz.
Çok sevdim.
Tamam. Ela yapma lütfen. Başına çok büyük iş alacaksın. Dükkana dön, bekliyorum.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Buyurun efendim.
Bunlar da hediyelerimizdir. Buyurun efendim.
Hediyelerimiz. Buyurun. Sağ olun, çok teşekkürler.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. Aydan, gözü üstümüzde.
Hı.
Başka bir şeyler daha hediye edelim, çakacak yok. Hadi.
Ne oluyor be? Ne bunlar?
Bunlar bizim kendi markamız. Bir kozmetik şirketiyle anlaşmıştık. Patronumuza satamayacağınız şeyleri elden çıkarın dedi.
Senin organikler mi? Bakayım onlara.
Ya patron öyle istedi. Dedi ki hani satılmayacak zaten, hediye verelim gitsin dedi. Sonra bilinmeyen markaya kim alacak diyerek.
Hayır kurumu mu be burası?
Bir şey çökmek istiyorsan yukarıda makineler var. Git onlara çök.
Aydan.
Şöyle buyurun, hediyelerimiz bunlar.
Şöyle buyurun.
Bir şey daha vereceğim.
Şunları da şunu.
Şunu da alın. Sağ olun. İyi günler.
Aynen.
Görüşmek üzere.
Tamam.
Sağ olun.
Abla, kız ben de isteyeceğim yerim pembe kutulardan, şişelerden.
İşte alırsın.
Yasemin kız Aydan'dan o kadar güzel düşünmüşler ki böyle herkese şey eşantiyon gibi böyle şey boy, deneme boy falan hep verdiler, dağıttılar.
Çok da meraklısıydım ya.
Sana da alayım mı yarın?
Al al. Eğer beni eşikten içeri sokarlarsa alırsın teyze.
Yahu bir sabırlı ol, sabırlı. Halledeceğim.
Ne oldu anne? Esip gürlüyordun, oralar hep bizim olacaktı. Ne oldu?
Ya olacak. Çözeceğim diyorum. Tuhaf bir şeyler dönüyor. Sen sabırlı ol, ben uç vakte kadar çözeceğim. Şimdi gelirsen Aydan heyheylenecek. Bir Aydan sakinleşsin. Geleceksin ya bir... Allah'ım benim lafımı niye kimse dinlemiyor acaba? Kendim konuşuyorum, kendim dinliyorum.
Ben dinliyorum kız seni.
Of.